Aslında, tuhaf bir süreç yaşıyoruz. Bir yanda gıdaya erişim sıkıntısı yaşayanlar varken, bir yanda gıda israfı yapılıyor. İşte, bu yaşamsal konuda Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey önemli bir adım attı. Avrupa Atık Azaltımı kapsamında, başkanlığını Bozbey'in yaptığı Marmara Belediyeler Birliği projesi olarak da harekete geçildi. Kısaca, gıda atıklarının tadı kaçtı mottosuyla başlayan projenin koordinasyonunu yürüten Bursa Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanı Alper Makam'la hedeflerini konuştuk. Önce çıkış noktasına işaret etti. Gıda tüketiminde, ihtiyaçtan fazla alım ve kullanım, korumada özensizlik gibi nedenlerle çok fazla atık ortaya çıkıyor. Bu da gıda israfına yol açıyor. Bu noktada, atılacak hiçbir gıda fazlamız olmamalı, dedi ve devam etti. Halde bile fazla gıda atığı çıkıyor. Bazen kent tüketiminden fazla gelen ürün atığa dönüşüyor. Gıdayı korumak için kentin ihtiyacı kadar gelmesini sağlayacak önlemleri de almamız gerekiyor. Nitekim, hafta içinde Bursa Kent Konseyi, Büyükşehir Belediyesi Tarım Peyzajı A Ş ve Çevre Koruma Dairesi tarafından Hikmet Şahin Kent Hali önünde eğitim gerçekleştirildi. Gıda atıklarının yararlı hale getirilmesi için yapılabilecekler eğitimde anlatıldı. Projeyi, tarladan sofraya kadar olan süreci ve çıkan atıkların değerlendirilmesini anlattık, diyerek özetleyen makam şu bilgiyi verdi. İnegöl'de biyomekanizasyon tesisimiz var. Arkadaşlarımız bu tesiste gıda atıklarının evsel nitelikte olanlarının ayrışmasını, geri kazanılabilir organik atıkların biyolojik yıkımla enerjiye dönüşmesini gördüler. Vatandaşa çağrısı şu: ihtiyacımız kadar gıda ürünü almayı alışkanlık edinelim. Dönüştürülebilir ambalaj atıklarını mutlaka ayıralım. Şunu da açıkladı. Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey bu konuyu çok önemsiyor. Büyükşehir Belediyesi olarak gıda atıkları için kompost tesisi kurmayı planlıyoruz. Atık yönetimini incelemek için Japonya'ya gidiyor. Hafta başı, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Doçent Doktor Ergül Halis Çelik, depremin etkisini azaltma önlemlerini incelemek için Japonya'ya gitti. Pazartesi de, yine Türkiye Belediyeler Birliği ve JICA projesiyle Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma Daire Başkanı Alper Makam gidip atık yönetimi projelerini inceleyecek. Sonra da Kentsel Dönüşüm Daire Başkanı Tahir Yılmazeli gidecek. Çocuklar ve yetişkinler için sosyal terapi projesi, Kum Terapisi, Bursa'da, sağlık alanında çok özgün projelerle çok özel çalışmalar yürütüyor. Hayırsever Yıldırım Belediyesi İlçe Sağlık Müdürlüğü projeleriyle artan aile sağlığı merkezleri muayene ve tedavide Yıldırım'ı Türkiye ortalamasının üstüne taşıdı. Yıl boyu, kadınlara spor, sağlık için hareket, okullarda eğitimlerin yanı sıra yaz dönemi spor okulları ve Kur'an kursu. Öğrencilerine ulaşılması hep toplum sağlığına yönelik projeler. İşte, tüm bu farklı etkinlikleri uygulayan Yıldırım İlçe Sağlık Müdürü Doktor Ferhat Ekinci. Hafta içinde yine çok ilgi çekecek bir projeyi kamuoyuna tanıttı. Kum terapisi, çocukların özgüvenini kazanmalarını sağlaması kadar, yetişkinlerin de ruhsal sorunlarını tedavi etmesi açısından önemli bir uygulama.
Bu sayede ifade edilemeyen duygular kum üzerinde daha kolay dışa vurulabiliyor. Bursalı Kuzey D M D hastası oldu, destek arıyor. Kuzey, üç nokta beş yaşında, Diyarbakır'da görev yapan Bursalı öğretmen Betül Tanrıöver ile polis memuru Armağan Tanrıöver'in oğlu. Küçük yaşta, D M D, yani kas erimesi hastası, tedavi olamazsa yürüyemeyecek, hareket edemeyecek. Ancak, Dubai'deki gen tedavisinin üç milyon dolar maliyeti var. Bursalı, aile destek bulmak için valilik izniyle yardım hesabı açtı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da destek verdi. Bursa'da yetişti, opera dünyası tanıdı, soprano Eda dinleyeni büyülüyor. İlkokulu, Dörtçelik İlköğretim, D, Liseyi Sınav Koleji'nde burslu okudu. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Opera Bölümünden soprano olarak mezun oldu, yüksek lisans yapıyor. Eda Umay Akan, emekli orman mühendisi Mehmet Akif Akan, I N küçük kızı. Genç soprano Eda geçen yıl yapılan Siemens Opera Şarkı Yarışması'nda birinciliğe layık görüldü. Ocak ayında, opera dünyasının yakından izlediği Andant adlı derginin kapağında yer alan Eda Umay yurt içi ve yurt dışında katıldığı konserlerde dinleyenlere adeta büyülüyor. Dinleyenler, hayran kaldıkları için böyle bir sesin dünya yıldızı olabileceğini söylüyorlar, fakat zaman zaman konserlere katılsa bile yurt dışında kendini kabul ettirebilmesi için güçlü referanslara ve desteğe ihtiyacı var. Opera dünyasının onu yalnız bırakmayacağını düşünüyoruz. İkisi de Metal İş Kolu'nda ilk kadın sendika başkanı. Selda Tekman, üç nokta beş yıl önce Türk Metal Sendikası Bursa Şube Başkanı olduğunda, Türk Metal'in ilk kadın şube başkanı özelliğini kazandı. Gerçi, tezgah işçiliğinden geldiği şube eğitim sekreterliği ve Kadın Kolları Başkanlığı avantajıyla sektöre ve çalışanlara alışık olduğu için başarıyla devam ediyor. Christian Banner ise Almanya'nın en büyük metal sanayicileri sendikası I G Metall'in ilk kadın başkanı. İki ilk kadın başkan buluşması, metalde kadın gücünü gösterdi.